2 Aralık, haftanın en yoğun günü. Enerjiler patlıyor. Günün toplam katsayısı, -4. Dalgalar çarpıyor. Uranüs +4. Sürprizler, şoklar, uyanış anları. Natal Güneşi Boğa, Aslan, Akrep, Kova olup katsayısı negatif olanlar Uranüs'e dikkat. Natal Mars'ı bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlara Uranüs'ten kısmetler var. Natal Mars'ı Başak ve Balık, bugün kader kapıları aralanıyor. Boğa, Aslan, Akrep, Kova, dikkat. Uranüs test ediyor. Ay Boğa -1, duygusal inat yükseliyor. Natal Güneşi bilhassa Aslan, Kova olup katsayısı pozitif olanlar Ay'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Ay'dan fırsatlar var. Venüs +3, aşk, para, keyif akıyor. Natal Güneşi Boğa, Aslan, Akrep, Kova olup katsayısı negatif olanlar Venüs'e dikkat. Natal Mars'ı bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlara Venüs'ten kısmetler var. Satürn +3, sezgisel disiplin. Ruh aklını yönetiyor. Natal Güneşi Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak olup katsayısı negatif olanlar Satürn'e dikkat. Natal Mars'ı bilhassa İkizler, Yay olup katsayısı pozitif olanlara Satürn'den kısmetler var. Plüto -1, dönüşüm baskısı. Karar vermek zorlaşıyor. Natal Güneşi bilhassa Koç, Terazi olup katsayısı pozitif olanlar Plüton'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Plüton'dan fırsatlar var. Akrep evin bugün alarmda. Güç savaşlarına dikkat. Sırlar, gizli düşmanlıklar, finansal riskler gündemde. Başak evinde düzen, iş, sağlık fırsatları açılıyor. Başak evinde, küçük bir adım büyük başarı. Balık evinde ilham patlaması. Sanat, yaratıcılık akıyor. Balık evinde, doğru insanlar, doğru zaman. 2 Aralık enerjisi güçlü. Doğru kapıyı açan kazanır.